Merhabalar. Bu videoda doğrudan öğretim yöntemi kullanarak bir Türkçe dersimizi nasıl işleyebileceğimizi göreceğiz. Bu derste E, L, A ve K seslerinden oluşan kelimeleri çalışacağız. Doğrudan öğretim yönteminden birazcık bahsedecek olursak, doğrudan öğretim yöntemi 3 temel aşamadan oluşmaktadır. Bunlar gereksinim oluşturma, model olma ve rehberli uygulamalar ve son olarak bağımsız uygulamalardır. Gereksinim oluşturma aşamamızda eğlenceli bir etkinlikle başlıyoruz. Bu etkinlik öğrencilerimizin derse hazırlanmasını sağlayacak. Bu etkinlikte oyun oynayabiliriz ya da şarkı dinletebiliriz. Bu tarz şeylerle derse öğrencilerimizi hazırlıyoruz. Ardından gelen model olma ve rehberli uygulamalar aşaması ise iki aşamadan oluşuyor. Birincisi model olma, ikincisi de rehberli uygulamalar. Model olma aşamamızda öğretmen yapıyor ve öğrenciler yalnızca izliyorlar. Bu aşamada öğretmen öğrencilere model olmuş oluyor. Rehberli uygulamalar aşamamızda ise öğretmenin yaptığı şeyi öğrenciler yapıyor ve ihtiyaç duydukları anda öğrencilere ipucu sunulabiliyor. Son olarak bağımsız uygulamalar aşamamız var. Bu aşamada ise öğrenciler öğretmenden yardım almadan, ipucu sunulmadan kendi başlarına yapıyorlar. Ve yine her uygulamada olduğu gibi bu uygulamada da dersin sıkıcı olmaması açısından önemli olan ara etkinliğimiz bulunuyor. Yine bu ara etkinlikte de öğrencilerle eğlenceli etkinlikler yapabiliriz. Ve son olarak da değerlendirme aşamamız var. Değerlendirme aşamamızda öğrencimizin performansını belirliyoruz. Öğretimin ne kadar etkili olup olmadığını görebiliyoruz. Şimdi de bu derste kullanacağımız materyallerden bahsedelim. İlk olarak kullanacağımız materyal, üzerinde çalışacağımız seslerle başlayan nesnelerin resimlerinin olduğu resimli kartlar. Ve üzerinde çalışacağımız seslerin yazdığı kutular. Üzerine çalışacağımız kelimelerin yer aldığı bir çark. Yine çalışacağımız kelimelerin üzerinde olduğu bir küp. Çalışacağımız kelimelerden oluşan kağıtlar. Yine çalışacağımız kelimelerden oluşan kartlar. Ve son olarak çalışma kağıdımız.
İlk olarak gereksinim oluşturma aşamamız var. Bu aşamada üzerinde çalışacağımız seslerin yazılı olduğu kutular ve çalışacağımız seslerle başlayan resimlerin olduğu kartlar kullanacağız. Derse başlarken öncelikle materyallerimizi öğrencilerimize tanıtıyoruz. Bu resimleri gösteriyoruz ve öğrencilerimize bu resimleri kaybetmemek için kutulara koymam gerekiyor. Resimleri hangi kutuya koyacağım birlikte bulalım mı diyoruz. Hangi kutuya yerleştireceğimizi bulmak için kartın üzerindeki resme bakacağız ve o resimdeki şeyin hangi sesle başladığını bulacağız. Sonrasında da uygun kutuya yerleştireceğiz diyerek derse başlayabiliriz. Bu aşamada öğrenciler sırayla tahtaya gelecektir. Tahtaya gelen her öğrenciye öğretmen bir resimli kart verecektir. Örneğin ilk olarak bu resimli kartın öğrenciye verildiğini düşünelim. Öğrenciye öncelikle kartın üzerindeki resmin ne olduğu sorulacaktır. Öğrenciden arı cevabı alındıktan sonra peki arı hangi sesle başlar diyerek öğrencinin cevap vermesi beklenecektir. Eğer öğrenci cevap vermekte zorlanırsa arı hangi sesle başlar diyerek ipucu verebiliriz. Öğrenci A diyerek cevap verdikten sonra kartı uygun kutuya koyması beklenecektir. Diğer öğrencilerle birlikte de tüm resimli kartları tamamlayana kadar süreç devam edecektir. Süreç sonunda bu etkinliği benimle çok güzel tamamladınız diyerek öğrenciler pekiştirilir. Sonrasında da diğer etkinlikleri birlikte tamamlayalım mı diyerek diğer aşamalara geçilir. Sıradaki aşamamız model olma ve rehberli uygulamalar. İlk olarak model olmayla başlayacağız. Bu aşamaya başlamadan önce yine materyallerimiz öğrencilere gösterilir. Bakın burada bir çark var. Bu çarkın üzerinde hangi renkler var diyerek öğrencilerimizle sohbet edebiliriz. Peki çarkın üstünde başka neler var diyerek öğrencilerimizin dikkatini çarkın üzerindeki kelimelere çekebiliriz. Sonrasında dersimize öğrencilerimize bu süreçte neler yapacağımızı anlatarak devam ediyoruz. Şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Sırayla tahtaya geleceksiniz ve bu çarkı çevireceksiniz. Bakın ne güzel dönüyor. Burada bir ok var. Çarkın durduğu yerde ok nereyi gösteriyorsa orada yazan kelimeyi okuyacaksınız. Okuduktan sonra da bu kağıda yazacaksınız. Bu açıklamayı yaptıktan sonra öğretmen sıra ilk bende diyerek çarkı çevirir.
Ve çarkın durmasını bekler. Çarkın durduğu yerdeki kelimeyi öğrencilere gösterir. Ve sonrasında okur. Burada ekle yazıyor der. Sonrasında öğrencilerin de okumasını bekleyebiliriz. Ardından bu kelimeyi öğretmen tüm öğrencilerin görebileceği şekilde buraya yazar. Sonrasındaysa bu oyunu oynamanın sırası öğrencilerdedir. Öğrenciler sırayla tahtaya gelir. Tahtaya gelen öğrenci önce çarkı çevirir ve durmasını bekler. Çark durduktan sonra okun gösterdiği yerdeki kelimeyi okur. Eğer öğrenci bu aşamada yardıma ihtiyaç duyarsa ipucu sunulabilir. Okuduktan sonra öğrenciden yine bu kağıda okuduğu kelimeyi yazması beklenir. Tüm öğrenciler sırayla tahtaya gelirler ve bu aşamayı tamamlarlar. Bu süreçte öğrencilere ihtiyaç duydukları yerde, ihtiyaç duydukları düzeyde ipucu verilecektir. Ve öğrenciler bağımsız bir şekilde yapana kadar süreç devam edecektir. Rehberli uygulamalar sürecimizi tamamladıktan sonra dersimizi eğlenceli hale getiren ara etkinliğimize geçiyoruz. Ara etkinliğimizde öğrencilerimizle birlikte ufak bir oyun oynayacağız. Yine üzerinde çalıştığımız kelimelerin yazılı olduğu kartlar var. Bu kartları tüm öğrencilerimize birer tane dağıtıyoruz. Ve ardından öğrencilerimize şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzda size dağıttığım kartlar sizin oyundaki isimleriniz. Ben size bir isim söyleyeceğim ve hanginiz bu isme sahipse ayağa kalkacaksınız denir. Öğrencilerimize oyunu açıkladıktan sonra ara etkinliğimize başlayabiliriz. Öğretmen örneğin ekle dediğinde ekle kartına sahip olan öğrenci ayağa kalkacaktır. Tüm öğrencilerin ayağa kalktığından emin olduktan sonra süreci sonlandırabiliriz. Ara etkinliğimizi tamamladıktan sonra bağımsız uygulamalar aşamamıza geçiyoruz. Bu aşamada öğrencilere çalıştığımız kelimelerin üzerinde yazılı olduğu çalışma kağıtları verilecektir. Çalışma kağıtlarımızın üzerinde Çalışacağımız kelime ve o kelimeyi yazabileceğimiz boşluklar bulunmaktadır. Bu aşamada öğretmen öğrencilere çalışma kağıtlarını verdikten sonra kelimeleri uygun boşluklara yazmalarını ister. Sonrasında öğretmen sınıf içerisinde dolaşarak öğrencilerin yazdıkları kelimeleri okutur. Öğretmen öğrencinin yanına gider, "Bana yazdığın kelimeyi okur musun?" diyerek öğrencinin okumasını bekler. Bu aşamada öğrencilerin her soruya doğru tepki vermesi beklenir. Yanlış tepki verdiklerinde hata düzeltmesi yapılabilir. Bağımsız uygulamalar aşamamız bittikten sonra değerlendirmeye geçiyoruz. Değerlendirmede de yine aynı çalışma kağıdını kullanacağız. Bu çalışma kağıdında öğrencilerin yazabileceği 3 adet satır bulunmakta. Bu satırların ilk ikisini bağımsız uygulamalar olarak düşüneceğiz ve son satırımızı da değerlendirme olarak alacağız. Son satıra gelen öğrenciye hiçbir şekilde ipucu vermeyeceğiz. Yine son satırda yazan öğrencilere hangi kelimeye çalıştıklarını sorarak okumalarını bekleyeceğiz ve öğrencilerin tepkilerini değerlendirme formumuza işleyeceğiz. Bağımsız uygulamalar ve değerlendirme aşamamız bittikten sonra öğrencilerimizi mutlaka pekiştiriyoruz. Pekiştirme olarak yiyecek pekiştirici ya da etkinlik pekiştirici kullanabiliriz. Tüm aşamalarımız bittikten sonra dersi tekrar etmek ve öğrencilerle biraz eğlenmek açısından önemli olan destekleyici etkinliğe geçiyoruz. Bu aşamada kullanacağımız materyaller üzerinde ders boyunca çalıştığımız kelimelerin yazılı olduğu bir küp ve yine aynı kelimelerin yazılı olduğu kağıtlar. Bu aşamada öncelikle öğretmen bu kağıtları uygun bir yere dizer. Bu sınıfın boş bir alanı olabilir ya da öğretmen masası gibi bir yer olabilir. Öğrencileri sıralarına dizebilir. Bu şekilde tüm kağıtlar tüm öğrencilerin görebileceği bir yere konulur. Ardından öğrencilere bu küp verilir. Öğrencilerden beklenen şey öncelikle küpümüzün atılmasıdır. Küpümüzü attıktan sonra öğrenci küpün üzerine gelen kelimeyi okur. Ekle ve bu dizdiğimiz kağıtlar arasından bu kelimeyi bulmaya çalışır. Eğer ki bu kağıtları yere dizdiysek öğrenci gidip üzerinde zıplayabilir ya da masaya dizdiysek öğrenci eline alabilir. Bu şekilde süreci tamamlıyoruz. Süreç sonunda da öğrencilerimize sevdikleri bir şarkıyı açarak ya da sevdikleri bir etkinliği yaptırarak pekiştirebiliriz.
Okul içinde çalışılan şeyleri evde tekrar etmek öğrenciler için oldukça önemlidir. Bu dersimizde çalıştığımız kelimeleri öğrencilerimizin evde tekrar etmesi için öğretmen derste kullandığımız çalışma kağıdı gibi bir çalışma kağıdını öğrencilerimize ödev olarak verebilir. Ya da ailelerimiz evde destekleyici etkinliğimizde yaptığımız gibi kelimeleri yazıp bir yere koyup öğrencilerden herhangi bir kelimeyi, çalıştığımız kelimelerden olmak şartıyla herhangi bir kelimeyi isteyerek öğrencilerimizin tekrar etmelerini sağlayabilirler. Bu videoda doğrudan öğretim yöntemi kullanarak Türkçe dersinde okuma yazma öğretimi gerçekleştirdik. Aşamalarımızda E, L, A ve K seslerinden oluşan kelimeleri çalıştık. Bu kelimeleri hem okuma hem yazma aşamalarında çalıştık. Bu videoda gördüğünüz etkinlikleri farklı kelimeler kullanarak, farklı seslerle çalışarak da kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.